Selam. Kanalıma hoş geldiniz. Beni belki TikTok'tan veya Instagram'dan bilenler vardır. Bilmeyenler için ben Tuğçe Altay. Bugün sizinle bir sürü kargolarımız var. Bunları açacağız. Gördüğünüz gibi Shein'dan gelenler var, yurt dışından gelenler var, Watsons, Yoyoso, her yerden kargolarımız var. Şimdi sırayla kargolarımızı açmaya başlayacağız. O zaman önce önümüzü boşaltalım. Shein'lerden başlayalım. Bu gördüğünüz 4 kargonun hepsi de Shein'dan. Biliyorsunuz ki Shein'da alışveriş yapıyorsunuz. 200 lira ve üzeri alışverişlerinizde de kargo ücretsiz oluyor. Ancak şöyle bir detay var. Kapıda %20 gümrük ödüyorsunuz. Bunu nakit olarak ödüyorsunuz ödediğiniz bedel haricinde. Bununla ilgili de video isterseniz tabii ki de seve seve çekebilirim. Onun dışında Shein şunu karşılıyor. Kapıda ödediğiniz gümrük bedelinin %50'sini ben size geri iade edebilirim diyor. Onun için de gümrüğe ödediğiniz bedel ve üzerindeki etiketi Shein'in sitesine yüklüyorsunuz. Onlar size Shein'in cüzdanına mı yoksa kredi kartına mı olduğunu soruyor. Sizin seçiminize göre ödemiş olduğunuz kapıdaki gümrüğün %50'si tekrardan size iade oluyor. O zaman şimdi Shein kargolarımızla başlıyorum. O zaman bütün Shein'leri bir açalım. Bakalım içlerinde neler var. Burada bir sürü bulabileceğiniz değişik değişik acayip Türkiye'de olan veya olmayan bir sürü ürün mevcut. Scrunchie'ler aldım böyle değişik değişik. Bu kağıt kesme. Buradaki stickerların çoğunu bazılarınız internette veya Instagram keşfetinize denk gelmişsinizdir. Böyle defterlere stickerlardan istediğiniz gibi desenler ya da ne bileyim şekiller yapıp süsleyebiliyorsunuz. Fotoğraflarınızı da aynı şekilde. Ben onun için aldım. Buradaki stickerların çoğu, bantların çoğu da bunun için. Onun dışında neler var? Onun dışında takı kutuları var. Ben bunlara bayılıyorum. Özellikle seyahatlerde çok büyük rahatlık sağlıyorlar. Yanınıza almak istediğiniz takılarınızı bunun içinde koyuyorsunuz. Ne karışma <laughs> derdi oluyor ne başka bir şey. Benim için büyük bir rahatlık. Türkiye'de biraz kısıtlı bu. O yüzden de ben yurt dışından almayı tercih ediyorum. Hem fiyat olarak çok daha uyguna geliyor hem de çok daha farklı modelleri var. Bu arada kendime böyle telefon kapları alıyorum farklı farklı. Bunları da yanlış hatırlamıyorsam ya 8 liraydı ya 6,5 liraydı. Kaliteleri de bayağı güzel ki ben değiştire değiştire kullanıyorum. Buradan almaktansa oradan alıp farklı farklı istediğim gibi kullanabiliyorum. Aşırı tatlı şeyler var. Siz de inceleyip bakabilirsiniz. Bana Shein'le ilgili sorularınız olursa aşağıya yorum olarak atabilirsiniz. Seve seve yanıtlarım. Çünkü tam bir Shein aşığıyım. O zaman şimdi diğer kutularımıza geçelim. Bakalım onlarda neler var.
Watsons'tan 3 kutumuz var. O zaman şimdi Watsons kutularımızdan neler var bir bakalım. Biliyorsunuz ki Revolution farklı konseptlerde diziler veya çizgi filmlerden koleksiyon oluşturuyor. Bu koleksiyonların bir tanesi de Friends serisi. Ben bu seriyi çok seviyorum çünkü Friends dizisini çok seviyorum. Aranızda sevenler varsa büyük ihtimalle hiç kaçırmamışsınızdır. Ben neredeyse bütün ürünlerini, bir makyaj çantası kaldı galiba. Bütün ürünlerini aldım. Onun da bir ayrı Friends olarak, Revolution Friends koleksiyonu olarak bir videosunu çekeriz. Bu da Watsons'ın sürpriz kutusu. Ben ilk defa denk gelip aldım. Onu da şöyle yaptım. Sürpriz kutu yazdım uygulamadan. Tabii ki de stoklarda yoktu. Ben de gelince haber ver dedim. Bana mail geldi ve hemen aldım. Avantajı çok uygun olması, dezavantajı içinden ne çıkacağını kesinlikle bilmiyorsunuz. Gerçekten sürpriz. Benden ne çıkmış? Hadi birlikte bakalım. Benim kutumdan çıkanlar Watsons'ın şampuanı, Duru'nun duş jeli, Taft'ın saç spreyi, böyle bir Watsons'ın gene kolonyası, Brow Gel maskara yani kaş maskarası, bir de Revolution'ın rimeli çıktı. Benim sürpriz kutumda bunlar vardı. Watsons'ın gerçekten şampuanını hiç denemedim. Onu merak ediyorum. Bir denemek istiyorum. Onu deneyeceğim. Duru'yu zaten hepimiz biliyoruz. Çoğumuzun sevdiği ve kullandığı duş jeli. Taft da bence hepimizin kullandığı ve sevdiği bir marka diye düşünüyorum. Saç ürünleri ve saç sabitleyiciler konusunda. Revolution'ı deneyeceğim. Bu rimelini hiç kullanmadım. Bu kaş maskarasını da hiç kullanmadım. Daha doğrusu ben kaş maskarası hiç kullanmadım. O yüzden bunu da denemek istiyorum. Bir de böyle tatlı bir mandalina kolonyası göndermişler. Ağustos ayı sürpriz kutum bu şekildeydi. Eğer siz de düşünürseniz ve kutunuzdan farklı ürünler çıkarsa aşağıya yazın. Bakalım hangimize ne çıktı. Ekru, Yoyoso, Miniso şehrinde olanlar bilir ki en ucuz, en sevimli, en güzel ürünlerin olduğu mağaza. Ben de oradan 4 parça ürün aldım. Şimdi neler almışım birlikte bakalım. Aslında buna çok ihtiyacım yoktu. Clips kullanabilirim ama beni cezbeden en güzel <laughs> şeyi şu leoparlar ve şuradaki hello yazılı olanlardı. Bunlar için aldım. Yalan yok. Sadece görüntüsü için aldım. Bir tane bu Clips'ten aldım. Bunun fiyatı 17 TL'ydi. Daha sonra kendime ofiste kullanmak için Nice Day yazan bir bardak aldım. Bunu hem sıcak hem de soğuk içeceklerde kullanabiliyorsunuz. Ama ben çok fazla böyle Nescafe ya da filtre kahve türü içecekler tüketmediğim için ya bunu meşrubat bardağı ya da su bardağı olarak kullanacağım. Ama içerisinden böyle kaşık da çıkıyor. Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bardağın fiyatı da 49,99 yani 50 liraydı.
Normalde bu canavarlı hediye kutusu olarak geçiyor ama ben kullanmadığım ürünler ya da ortada durmasını istemediğim ürünleri saklamak için saklama kutusu olarak kullanacağım. Bayağı içerisi geniş, sağlam görünen bir kutu. Bu kutunun da fiyatı 44,99 yani 45 TL'ye aldım. Daha girdiğim gibi beni ilk cezbeden şey bu defter oldu. Bu defter de avokadolu konuşan ajanda olarak geçiyor. Neden konuşan ajanda? İçerisinde aşırı tatlı stickerlar bulunuyor. Boş vakitlerinizde yapabileceğiniz mandalalar bulunuyor. Böyle minik minik mottoları da var. Bu konuşan ajandanın fiyatı da 34,99 yani 35 liraydı. Şehrinde olanlar bilir, Yoyoso, Ekru ya da Miniso. Bu alışverişim de bu şekildeydi. Bunlar da Trendyol ve Dolap'tan aldığım ürünler. Daha doğrusu Dolap'tan sadece bu Revolution'ın dudak kalemini aldım. Böyle pıtı pıtılı kalem gibi bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Daha önceden kullanmış olan var mıdır bilmiyorum ama ben küçükken kullanıyordum böyle renkli kalem olarak. 4 tane rengi bulunuyor. İstediğinizi bastırıp daha sonra açıp kullanabiliyorsunuz. Başka bir tuşa bastığınızda da geri kapanıyor. Ben bunun zaten farını kullanıyorum. Çok memnundum. Bir de bunu görünce, dudak kalemini görünce dedim ki bunu da alayım. Dolap alışverişimde bu etiket makinesi. Bunu genellikle baharatların üzerine isimlerini yazmak için kullanıyorlar. Ben bunu ajandam veya organizerimde tık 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 yazıp çıkarıp yapıştırmak için aldım. Bunun için deneyeceğim. Bunu da deneme videosunu birlikte inceleriz. Akşamları video ya da fotoğraf çekerken telefonumun flaşı ya da ortam ışığı yeterli olmadığı zaman kaliteli bir fotoğraf veya video olmuyor. O yüzden ben de böyle uygun fiyatlı bir ring light, telefon için bir ring light aldım. 3 tane modu var. Işık modunu ayarlayabiliyorsunuz ve içerisinden bir tane de şarj kablosu çıkıyor. Şarj ediyorsunuz, kullanıyorsunuz. Yani pil derdi yok. Herhangi bir şey yok. Şarj et, at çantana, çık. Bir de böyle fotoğrafları bir araya getirmek için, bir de böyle değişik konseptlerde bir albüm yapmak için bunu tercih ettim ben. İçerisindeki kağıtlar siyah. Böyle içerisinden stickerlar da çıkıyor. Bir de yanında beyaz kalem göndermişler. Fotoğraflarınızı çıktı alıp bu stickerlarla yapıştırıp istediğiniz gibi süsleyebiliyorsunuz. Bunları Trendyol'dan aldım. Linklerini aşağıya eklerim. İstediklerinize bakabilirsiniz. Zaten çoğunu da uygun fiyatlı almıştım. İlk Sen Dene kutusu üyelik sistemiyle çalışıyor. Aylık 130 lira veriyorsunuz ve size içerisinde sürpriz ürünlerin olduğu bir kutu gönderiyorlar ve benim gerçekten heyecanla beklediğim bir kutu oluyor.
Bu dizaynına ve tasarımına zaten bayılıyorum. Her kutuda farklı bir tasarım ve farklı bir dizayn yapıyorlar. Gerçekten bu konuda çok başarılılar. İçerisinden çıkan ürünlere bakacağız şimdi. Bu arada içerisine bir de ürünlerin kendi fiyatlarının olduğu bir liste gönderiyorlar. Yani gönderdikleri ürünler eğer ki orijinal boy değilse burada orijinal boylarının fiyatı yazıyor. Ama genelde de orijinal boy ürünler gönderiyorlar. Şimdi size fiyatları da söyleyeceğim ve bu kutuyu 130 TL'ye aldım. İçerisindeki ürünlerin fiyatlarını da söyleyeceğim. Yani eğer ki böyle farklı ürünleri denemek, uygun fiyatlı denemek istiyorsanız kesinlikle tercih etmeniz gereken bir yer. Şimdi içerisine bir bakalım. Esthederm'in selülit görünümünü azaltmaya yardımcı kreminin bu orijinal boyu 549 liraymış. Yani ben bu kutunun tamamını 130 liraya aldım ama sadece şu krem 549 liraymış. Esthederm'in gene vücut peelingi. Bu küçük boyu, bunun orijinal boyu 429 liraymış. Bioderma'nın koruma spreyi, bu orijinal boyu zaten. Bunun fiyatı 199,5 liraymış. Cetaphil'in temizleme köpüğü, bu da gene orijinal boyu. Bunun fiyatı da 99 liraymış. Bu Hill Beauty'nin sponge'ı, bu da 59 liraymış. Bu da sürpriz ürün. Her kutuda bir tane sürpriz ürün oluyor. Bu sürpriz ürün de gece bakım kremi. Bunun fiyatı yazmıyor sürpriz ürün olduğu için. Böyle iki tane de Etapür'ün kremlerini göndermişler. İlk sendene kutusu da bu şekildeydi. Şimdi yurt dışından aldıklarıma bakalım. NYX'in Noel takvimi. 24 tane üründen oluşuyor. Türkiye'de satışı vardı ancak fiyatı çok yüksekti. Bir de almaya yetişememiştim. O yüzden yurt dışında görünce dedim ki neden olmasın. Bunu tek bir videoda isterseniz bütün ürünlere tek tek bakarız. Claris'in lip balmları. Benle yaşıt olanların çoğu bilir ki Claris hepimiz için hem çok renkli hem de çok farklı ürünler içeren bir markaydı. Ama maalesef Türkiye'den çekildi. Ben de Claris'in ürünlerini görünce böyle beşli soda şeklinde lip balmını aldım. Daha sonra Claris'in şöyle bir lip glossları var. Ama ben en çok neyi sevdim biliyor musunuz? Açılışını. Zaten içinde açıldığı gibi içerisinden çilek kokusu geliyor. İçerisinde 15 tane lip gloss var. En çok da bu görüntüsü beni cezbetti. Yalan söylemeyeceğim. Bu banyo sodası yapım kiti. Bunun içinden çıkan malzemelerle banyo sodanızı kendiniz yapıyorsunuz. Böyle küvete attığınızda fokur fokur böyle köpükler çıkarıp çok güzel kokular yayıyorlar. Bunun da yapım videosunu birlikte inceleyeceğiz. Yedili maske seti. Bunlar pazartesiden pazara kadar sizin için belirlenmiş maskeleri içeriyor. Ben bundan bir kutu bitirdim. Çok sevdim. O yüzden bir kutu daha sipariş ettim.
Kylie'nin seyahat seti içerisinde yüz temizleme jeli, nemlendiricisi, serumu, bir de toniğini içeriyor. Bunu yurt dışı influencerları bayağı met etmişlerdi. O yüzden ben de dedim ki neden denemeyelim. Ben de seyahat boyunu aldım. Çünkü orijinal boyu aldığınız zaman kendinizi bitirmek zorunda gibi hissediyorsunuz. Ben de dedim ki hiç olmazsa seyahat boyu olsun, mini boyları olsun. Böylece seversem daha sonra tekrardan alırım. Sevmezsem mini boylarıyla deneme yapmış olurum sadece diye düşündüm. Ve çok sevdiğim aşırı tatlı bir marka Florence. Bu Türkiye'de neden yok, niye gelmiyor hiçbir fikrim yok. Ama bunun içerisinde dudak yağı, maskarası, bir de göz pedleri bulunuyor. Ben bu markanın bir de maskesini kullanıyorum. Pembe maskesi soyulabilir. Gerçekten çok güzel bir maske. Türkiye'ye gelirse umarım gelir. Çok güzel ürünleri var. Heyecanla bekliyoruz. Bu çocuklar için sticker ve takma tırnak. Şuradaki tırnaklar bana biraz küçük gelebilir ama dedim ki belki stickerları kullanabilirim. O yüzden bunu da denemek için aldım. Sırada Primark'tan aldığım dudak seti var. Bunun içerisinde neler var? Lip balmı var, dudak dolgunlaştırıcı gloss'u var. Scrub'ı bulunuyor. Böyle üçlü set halinde satılıyor. Ve bu Primark'ın yurt dışında fiyatları çok uygun. Türkiye'ye getirdiğinizde de aslında bir nebze bizim kozmetik alışverişi yaptığımız mağazalara göre daha uyguna geliyor yurt dışından. Söylemiştim size çocukluğumun markası Claris. Ben de böyle altılı bir lip balmını aldım. Hepsinin kokuları ve renkleri farklı diyor. Bunu da gene böyle farklı ürünler veya Claris'in birçok ürünü var bende. Onları böyle tek bir video toplar, Claris ürünleri olarak bir video hazırlarım. Otobüs şeklinde far paleti. Ben böyle farklı görüntü ve farklı hissiyat veren ürünlere karşı fazla ilgiliyim. O yüzden de böyle farklı bir far paleti görünce almak istedim. Bunun içerisinde 9 tane var. Bunu da gene böyle far paleti koleksiyonu videosunda sizlerle inceleriz. Gene bir far paleti, gene ben. Bu da Revolution'ın Jade, yani Bratz'teki Jade'in far paleti. Bu da Türkiye'ye henüz gelmedi. Belki gelebilir. Neden gelebilir diyorum. Birçok Revolution'ın setleri gelmeye başladı. Bununla da ilgili bir umudum var. Çünkü yurt dışından gelince çok pahalı oluyor. Bunu da gene bir far paleti koleksiyonu videomuzda birlikte inceleriz. Biliyorsunuz ki kağıt maskeler benim vazgeçilmezim. O yüzden de böyle farklı renkte ve meyve özleri içeren kağıt maskeleri denemek için sipariş ettim. Bunları birlikte de deneriz bazılarını. Bazılarını denedikten sonra Instagram'dan ya da TikTok'tan ürünlerle ilgili benden bilgi alabilirsiniz.
Bu da Essence'in renk değiştiren lipstick olarak geçiyor. Dudağınızın rengini mi veriyor, farklı bir renk mi veriyor? Bunun hakkında bir bilgim yok çünkü henüz daha açmadım. Bunu birlikte deneriz diye düşündüm. O yüzden de bunu da gene birlikte deneriz. Bu da benim yurt dışı alışverişimdi. Eğer videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz.